Ama dünkü o arkadaşa, anayasa hukukçusu arkadaşa,
Ceza hukukçusudur o. Ceza.
ya neyse işte, muhtemelen Türk solunun başına geçmek gibi böyle perde arkasında, kulak arkasında planlar.
Evet. Evet. Aynen. CHP'nin falan başına geçmek istiyor.
Geçecek o işleri.
Evet.
Ya ben bugün bir araştırma yaptım. Sen dün orada Van depremi, ezilen insanları, evsiz insanları aklın sıra birilerine çakmak için söylüyorsun.
Abuk subuk konuşma.
Ya adama derler ki 17 yaşındaki kızı bağırsağını, midesini, kolunu, bacağını kesip gitar kutularına koyan bir adamı savunmak için 1 milyon dolar veya 500 bin dolar avukatlık vekalet ücreti aldın. O parayı çoluğuna çocuğuna nasıl yedirdin? Bu benim işim dersen o zaman ama başka şey sorarlar.
Sorarlar adama.
İnsanın işi de o zaman azıcık etikle uymalı.
Tabii.
Tabii ki her katilin savunulma hakkı vardır da avukatın da şu hakkı vardır yalnız.
Vardır.
İnanmadığım amı savunmam.
Tabii reddetmez. Reddetme hakkı vardır.
Bugün internete baktım, o Metin Feyzioğlu denen kardeşimiz. Oho, Avrupa İnsan Hakları kimin için vuruyor biliyor musun? Kader kurbanı olur, amenna. Hırsız olur, o da amenna.
Kesme doğrama.
Uyuşturucu kaçakçısı dersin terör. Ulan bu ne be? 16 yaşındaki kız 17 kızı kolunu bacağını kesti. Ben adli tıpla okudum. O bağırsaklar gitar kutusunun içine bulaşmış.
Tabii tabii tabii.
Çöp tenekesinde o bağırsaklar, o
Aman hocam aman aman aman
Neyse hocam, annesi babası
etler. Beyler bana
fazla söyleme.
izliyordur belki.
anlatmayın. Bir dakika, annesi babası başı sağ olsun.
Boş verin.
Yok
Ben çok iyi anladım.
Onlar bizim arkadaşlarımız.
yok hocam. Hocam tepkili haklı.
Hepimizin çoluğu çocuğu var. Sen o kızın testereyle kesen katili için 1 milyon dolar, 500 bin dolar vekalet ücreti alan avukatsın. Ondan sonra Türk halkına sakın. Bunun neresinde böyle, bunun bir dakika, bir dakika, bunun neresinde etik dışı var deme.
Bir de hocam hukukla Danıştay'la Van depreminin konusu ne?
Bana etiği Münevver Karabulut'tan anlattır Metin Bey. Bak asla burada Tayyip Bey'e falan böyle şey, ben hiç dikkat edin siyasete girmem.
%100 haklısınız.
Ama burama geldi.
Tabii tabii. Bu rezalet ya.
Bir de tahrik ettin. Bakın tahrik ediyorsun.
Tam rezalet.
Bir insan kudurmuşsa, sinirlenmişse tahrik etmeyeceksin. Gülerek gülerek böyle yapma. Sert yap, tahrik olmaz ama güldü mü insanı kudurtuyorsun, ben tahrik oldum.
Kasti yapıyor tabii.
Asla diyorum bak, Sayın Başbakan yanında olsam ben kalkmam gitme, kalkıp gitmem. Bu benim görüşüm, önemsemem.
Önemsemem diyor.
Ne alakası var ama işte ah, ben bugün bir televizyon programı çıksam Metin Feyzioğlu bana Münevver Karabulut'u kesen çocuğun avukatlığını 1 milyon dolar veya 500 bin dolar yapan adam hangi ruhla etikten bahsediyor diye sormasını istiyorum Sayın Başbakan.
Özellikle yapıyor onu. Buyur söyle hocam.
İlk defa da siyaset, bir daha da konuşmuyorum kardeşim.
Bravo.
Bak şunu da söylüyorum.
Ahmet Çakar'ı da not edelim.
Ben Sayın Başbakan'ın yerinde olsam dün olsun stüdyodan çıkmazdım kardeşim. Benim şahsi görüşüm.
Evet, şimdi tabii.
Bu olay buna benziyor, bu Aziz Yıldırım taraftar olayı.
Bakın.
Evet, evet. Ama orada adam Barolar Birliği Başkanı.
Tabii canım, buradakiler kim olduğu belli değil.
Şimdi bu taraf, bu evet bu Fener taraf o kadar önemli mi bu grup? Yani Sinan abi cevaplasın.
Arkadaş, şimdi bakın. İnsanların vereceği cevapların neyi ne zaman vereceği.